Evet, e, iki binli yıllarda yani bir on sene oldu buraya geleli, Rusya'ya geleli. Yani bugün e, burada bunları konuşmak belki de o geldiğim zaman benim hayalim değildi. Açıkçası ben e, bir araba parası kazanıp geriye dönecektim. O da çok fazla bir şey değil. Bir tane kartal alacaktım. Hepsi bu yani. <laughs> Çok komedi bir olay. E, ama bu araba parasını bir türlü kazanamadık. Hala buradayız. Ee, tabii ki bunu espri olarak sıkılmayasınız diye konuşuyorum ama gerçeğinde bu vardı yani. Bir araba parası için yola çıkmıştım. Kesinlikle burada kalıcı gözüyle herkes gibi değildim. Fakat bugün işte evliyim, bir çocuğum var ve buradayım. Ama <clears throat> Allah razı olsun. Hepimizin çocuğunu Allah bağışlasın. Yalnız e, bu tabii bu kadar basit olmadı. Yaklaşık bir <clears throat> sanırım üç yıl, iki, iki yıldan biraz fazla işçi olarak çalıştım. E, tamamen bildiğimiz bir işçiydim. E, akabinde Türkiye'den kalma bir taşeronluğum vardı. Taşeronluk yapıyordum Türkiye'de. Baba mesleğimiz mekanik işler üzerine. E, bu işin böyle olmayacağını, Rusya'da güzel bir potansiyel olduğunu kısa zamanda keşfettim. Ve nasıl yaparım, nasıl ederim? Önce bir metroyla nasıl gidilir sağa sola onu öğrendik. Ondan sonra hanımımla tanıştım, Rusça eğitimim başladı. Ee, sonra yavaş yavaş, tabiri caizse Türkçe'de çarpıla çarpıla. <laughs> Çünkü çok arkadaşımız sağ olsunlar denemeler yaptı üzerimizden. Ee, onlarla artık öbür dünyada görüşeceğiz. O arkadaşlarımızın bu denemeleri tabii bizi biraz daha pişirdi. Ee, onlara çok şey borçluyuz. Bugün taşeronluk yapıyorsak o arkadaşlarımızın yapmış olduğu hatalar yüzünden bugün bu işleri yapıyoruz. Yoksa belki hala bir işçi olarak ya da formen olarak çalışacaktık. Çok şükür <clears throat> bir yedi seneden sonra artık e, evlilik hayatımız, her şeyimiz düzene girdi. Evimiz var çok şükür. Yani birçok Türk'e göre ben kendimi çok şanslı hissediyorum. Hiçbir sıkıntı yaşamadan, hiçbir evrak sorunu olmadan, ne polisle, ne holiganıyla, ne efendime söyleyeyim sarhoşuyla, berdoşuyla. Yani o kadar şanslıyım ki o konuda, Allah nazardan saklasın. Herkese de Allah böyle bir bu kelimeyi kullanmayı nasip etsin diyeyim. O kadar şanslıyım ki. Ee, yani ben burada yaşamaktan zevk alır hale geldim. Ve bu e, bunda tabii ki özellikle son zamanlarda takip edersiniz, etmişsinizdir. E, kurmuş olduğumuz Moskova Türk Tiyatrosu ve o, o tiyatro sayesinde edindiğimiz çevrenin payı çok büyük. Haddinden fazla büyük. Belki şimdi aklınıza şöyle şeyler gelebilir yani. E tabii canım yani güzel para kazanıyorsundur belki o yüzden. Alakası yok. Kesinlikle alakası yok. Bu bir aşk, bu bir e, şevk, e, bu bir e, ne derler ona? E, Prensip meselesi, sürekli içimizde olan bir takım şeyleri Allah demek ki böyle otuz küsürlü yaşlarda, kırklı yaş-, yaşlarda bize nasip edecekmiş. Ee, çok şükür <clears throat> e, televizyon dizilerine kadar, işte, e, ses sanatçılığına kadar bizi böyle aldı, götürdü, sürüklüyor. E, bir şey kaybetmedik. Yani, e, kişiliğimizden de ödün vermedik. Kendimizi de kaybetmedik. Öyle buranın gece hayatları bizim gözümüzü de boyamadı. Yani kendimizi, e, bildiğimiz bir yaştayız. İdeallerimiz belli. Yani aman aman ünlü olayım ben burada, işte iki tane sağımda, iki tane solumda, altımda spor arabalar gibi bir hayalimiz yok. E, kazandığımız üç beş kuruşla çocuk, çoluk çocuğumuza iki lokma helal, e, ekmek götürebiliyorsak en mutlu adam benim. E, sonuç itibariyle, e, Rusya'da çok büyük bir, e, imtihan verdim. E, ve bu imtihanı vermeye hala devam ediyorum. E, yani hayatımdan, yani buradaki hayatımdan örneklerle bilmiyorum, e, buradaki insanlara tavsiyeler vermek isterim ama samimi söyleyeyim, benimkisi istisnaydı. Kaideyi bozmayacağını bildiğim için fazla bir hayatımdan örnekler verip de hani ben böyle yaptım siz de böyle yapın tarzı bir örneğim yok. E, çünkü bu bir istisnaydı. Yani ben, e, her zaman yapmış olduğum işlerde, ama şantiye alanında, ama sanatsal faaliyetlerde, ama toplantılarda, e, standart olmayan, e, kelimeleri seçmeye ve standart olmayan konuları açmaya, e, çalışan bir insanım. Çünkü standartları zaten herkes anlatıyor. Yani farklı yönlere çekmek istiyorum insanları. Yani böyle detaylar da var. Takılmayın ama unutmayın tarzında. Hayatımda da buna benzer detaylar oldu. Hepsini tek tek sıralamamız mümkün değil. Ee, kısaca Moskova'ya gelen Türkler arasında lanet olsun keşke gelmeseydim kelimesini kullanmayan, e, belki de birkaç insandan birisiyim. Ben mutluyum. Eşim Hristiyan olmasına rağmen, e, çok mutluyum. İnşallah bir gün benim dinimi seçer, beni daha çok mutlu eder. O da benim dileğim. E, sonra kendi kültürümü buradaki Rus evinde ve kayınvalidemle birlikte olmama rağmen yüzde doksan dokuzunu yaşatan bir, e, kişiliğe sahibim ve bunu kesinlikle zorlamayla değil, o kadar güzel anlattım, o kadar güzel sevdirdim ki artık birlikte oturuyoruz, zeytin yiyoruz. Yani Ruslar zeytini tanımaz. Birlikte oturuyoruz, e, bağdaş kuruyoruz, birlikte oturuyoruz, e, farklı farklı konuları tartışıyoruz. E, her türlü konuyu konuşuyoruz. Yani, e, Bir şeyi konuşarak çözersiniz. Kesinlikle buradaki ama Türk öğrencilere, ama buradaki yaşayan Türklere şunu tavsiye ederim. Ya, inatlaşma yoluyla hiçbir şey çözemezsiniz. Konuşmanız gerekiyor. Rus kültürüyle karşı karşıya geldiğinizde bir çatışmayı sezdiğiniz andan itibaren kesinlikle sakin bir şekilde konuşmanız gerekiyor. Allah bize bu dili niye verdi? Konuşalım diye. Bunu kullanmanız gerekiyor. Tabii ki bu çok güzel bir silah. Bunu çok iyi kullanmanız gerekiyor. Bu da önemli. Yani e, buradaki hayatımda benim yaşadıklarım, benim gördüklerim, Türkiye'den de kalan tecrübelerimle beraber e, bana çok çok e, faydası oldu. Çok büyük katkısı oldu bana. Umuyorum buna benzer buradan memnun olan insanların sayısı umuyorum fazlalaşır. Çünkü e, bütün Türkleri dinlediğimde lanet olsun, gelmez olaydım. Efendime söyleyeyim, e, işte ne bileyim yani keşke başka bir ülke seçseydim tarzı bu memnuniyetsiz ifadeleri samimi söyleyeyim beni üzüyor. Gönül ister ki bütün gelen insanlar umduklarını bulsunlar. Ama işte o insanlara şunu, şunu söylemek isterdim. Yine bu vasıtayla, bu vesileyle belki duyarlar beni. Yani bir dönün geriye bakalım. O lanet olsun kelimesi nereye dayanıyor? Nerede yanlış yaptınız? Neden lanet olsun? Yani dünyada her yerde insan yaşıyor. Bir düşünün bakalım bunun daha kötüsü var mı yok mu? Belki daha kötüsü var. O zaman belki şükredeceksiniz halinize. Boşanmış olabilirsiniz, ayrılmış olabilirsiniz. Çocuğunuz size gösterilmiyor olabilir. Efendime söyleyeyim, bir türlü denemeleriniz, imtihanlarınızı veremiyor olabilirsiniz. Bir türlü diliniz dönmüyor, istediğiniz şekilde Rusça konuşamıyorsunuz, yazamıyoruz olabilirsiniz. Ama bu demek değildir ki siz hiçbir şey başaramazsınız. Siz çok başarısız bir insansınız. Sabretmek lazım, tekrar denemek lazım. Ha bir şey olmuyorsa da eğer varsa bir imkanınız, döneceksiniz güzel ülkemize. Bir şekilde zararın neresinden dönsemiz, dönsek kârdır zihniyetiyle o zaman dönüş yapacaksınız.